Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Temmuz iki bin yirmi üç Pazartesi, haftanın ilk işlem günüydü. Piyasa kapandı ve bir gram altın, ons altın, hatta dolar değerlendirmesi yapmak istiyorum. E, gram altın nereye gidiyor? Ons altın nasıl etkiliyor gram altını? Dolar nasıl etkiliyor? E, ne olacak gelecekte gram altın ile gram altın iyi bir yerlere gelecek mi? Almalı mıyız? Satmalı mıyız? Beklemeli miyiz? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Videoma geçmeden önce bizim küçük bir kanalımız olduğunu unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok önemli. Eğer abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdi videomuza geçelim ve bakalım gram altında bizi önümüzdeki günlerde neler bekliyor. Arkadaşlar, gram altın deyince aklımıza biliyorsunuz iki tane şey geliyor. Bir tanesi dolar T L kuru, bir diğeri de ons. Şimdi isterseniz dolar T L kurundan başlayalım. Dolar T L kuru uzunca bir süredir seçimden sonra işte bu yirmi altılı seviyelere gelene kadar yüzde otuz bir artış gösterdi. Yani bir başka deyişle e, dolar T L kurunda yüzde otuzluk bir devalüasyon oldu. Bunun akabinde yirmi altı seviyelerinde sabitlendiğini gördük ve yaklaşık bir hafta on gündür hep böyle devam ediyor. Fakat Merkez Bankası açıklamalarında kura müdahale olmuyor deniyor. Fakat biz hiç kurda o görmeye alıştığımız e, serbest bırakılmış herhangi bir enstrümandaki o iniş çıkış talebe göre bunu göremiyoruz arkadaşlar. Dümdüz bir çizgi şeklinde ilerliyor. Daha önceki dönemlerde de hep böyle oluyordu. Dur, git, yüksel, dur, yatay seyret, tekrar yüksel gibi e, seviyeleri görüyorduk. Burada da bir yukarı doğru seviye göreceğiz. Arkadaşlar sıkılmayın. Bunlar gram altınla ilgili. Bunları anlatmazsak gram altınla ilgili yorum yapamayız. Çünkü dolar T L ile aynı sabitlik bir şeklinde devam ediyor gram altın kuru. Bu yüzden bunları anlatmak zorundayız. Ons hareketsiz bu aralar. Hep aynı yerde duruyor. bin dokuz yüz yirmi iki yirmi beş seviyelerinde bir ons var. Biz dolar T L'ye bağlı olarak gram altında bir yükseliş bekliyoruz. Şimdi kısaca e, sözü çok fazla uzatmadan dolar T L'de neler olabilir onu anlatayım. Şimdi dolar T L'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir faiz açıklaması olacak yirmi Temmuz Perşembe günü. Bugüne kadar böyle bir sabit gideceğini bekliyorum arkadaşlar. yirmi Temmuz, bunu e, isterseniz bir not alın aklınızın bir köşesine. yirmi Temmuz'da faiz kararı açıklandığında biliyorsunuz e, sekiz buçuktan on beşe çıkartılmıştı faiz. E, şu anda da on beşten yirmiye çıkarılacağı ihtimali çok yüksek. Piyasada bunlar konuşuluyor, bu fiyatlanıyor. Eğer yirmiye çıkarsa bu piyasaların beklentisinin altında kalacağından dolayı dolar T L kurunda bir yükseliş görebiliriz. Ne kadar bir yükseliş görebiliriz? E, Zaten hep beklenti yirmi sekiz otuz aralığındaydı. Gerçi bu biraz yukarı doğru revize edildi bu son zamlardan sonra, katma değer vergilerindeki artıştan sonra, işte maaşlardaki şudur budur artışlardan sonra, artı işte para basmanın önü açıldı harcamalardan dolayı Merkez Bankası tarafından. Bunlardan sonra dolar kuru beklentiler biraz yukarı doğru revize edilse de biz Merkez Bankası politikası gereği yirmi sekiz otuz bandını e, telaffuz ediyoruz. Ben yirmi sekiz seviyelerine geleceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan yirmi Temmuz'da faizler açıklandıktan sonra. Peki daha üst seviyelere gitme ihtimali yok mu dolar T L kurunun? Elbette var. Bu da e, yabancı sermaye gelirse eğer bir sermaye gelişinin e, hemen öncesinde dolar T L kurunda bir yukarı yönlü hareket, sert hareket görebiliriz. Bunu da ne zaman görebiliriz? Muhtemelen bir körfez sermayesi arayışları var. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Mehmet Şimşek bir körfez turu var. Önce Katar'dan başlıyor sanırım. Buradan gelebilecek olan bir e, sermayenin, yabancı sermayenin e, daha cazip bir ortamda ülkemize girebilmesi için dolar T L kurunda bir yukarı seviye görülebilir. Bu da otuz iki otuz dört bandında olabilir. Çünkü artık yirmi sekiz otuz bandı e, çok söylenen bir e, seviye oldu ve bu seviye artık böyle çok yadsınacak bir seviye değil. Zaten e, bu seviyeler beklenen bir seviyeler. Mevcut enflasyon koşulları içerisinde otuz, e, otuz iki otuz dört bandında böyle hızlı bir yükseliş görürseniz arkadaşlar burada bilin ki bir yabancı sermaye girecek ve kısa süre sonra yabancı sermayenin girişinin akabinde tekrar dolar T L kuru bu sefer yirmi altıda değil yirmi sekiz otuz arası yirmi dokuz gibi bir seviyede tekrar sabitleneceğini düşünebilirsiniz yatırım tavsiyesi olmadan. Eğer ki kurda sabit bırakmalar devam ederse, müdahaleler azalırsa dolar T L kuruna, bu da gram altını bin altı yüz elli bin sekiz yüz seviyelerine doğru çıkaracaktır. Fakat diyelim ki olmadı, yabancı sermaye gelmedi. Fakat faiz artışından sonra yirmi sekizin hemen üzerinde yirmi dokuz gibi e, dolar T L kuru tekrar e, konuşlanacaktır. Bu da yine gram altını bin altı yüz bin altı yüz elli seviyesine ilk etapta getirecektir. Eğer ki dediğim gibi yabancı sermaye gelmediğinde bu sefer de yirmi sekiz yirmi dokuzlu bantlarda yine bir yatay seyir e, yılın son çeyreğine kadar devam edecektir. Evet, dolar T L kuruyla bağlantılı olarak gram altının gelebileceği yerleri e, söyledik arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan. Bir de ons tarafına bakalım. Ons tarafında da arkadaşlar mümkün olduğunca düşük seviyelerde ons devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi iki. E, fazla, e, hafta sonu sanırım bin dokuz yüz yirmi beşlerde kapatmıştı. Tam böyle bir bin dokuz yüz yirmi beş ve bin dokuz yüz kırklı seviyeler çok önemli ons altında. bin dokuz yüz yirmi beşi geçip kalıcı olursa bin dokuz yüz kırklara, bin dokuz yüz kırklarda kalıcı olursa da iki bin altmışlı iki bin yüz elli seviyelere doğru ons altının önü açık. Bunu böyle bekliyoruz. Fakat buna F E D izin veriyor mu? Elbette vermiyor.
Tarım dışı istihdam verileri iyi geldi. Fakat yine de gördüğünüz gibi çok fazla yukarı yönlü bir hareket göremedik ons altında. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. on iki Temmuz çok önemli. on iki Temmuz çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklanacak. Enflasyon düşük gelecek. Geçtiğimiz aylara oranla düşmüş bir enflasyon göreceğiz. Hem manşet enflasyonda hem çekirdek enflasyonda. Çekirdek enflasyonda çok fazla bir düşüş görmemiş olsak da manşet enflasyonda oldukça iyi seviyeleri göreceğiz. Fakat buna rağmen F E D yirmi altı Temmuz'da yine faizi yirmi beş baz puan artıracak arkadaşlar. Bankacılık krizlerinin yaşanmasına, yaşanacak olmasına rağmen yine piyasanın beklentisi yüzde doksan dört oranında yirmi beş baz puan e, artış göreceğiz F E D'den yirmi altı Temmuz'da. Şimdi e, enflasyon verileri iyi geldiği halde, tarım dışı istihdam verileri iyi geldiği halde F E D faizi yirmi beş baz puan arttıracak ve yine iyi gelen enflasyon verilerinin yükseltmiş olduğu ons altın, atıyorum bin dokuz yüz kırklara kırk beşlere gelecek belki ons altın. Bu da gram altını kısa süreliğine yükseltecek. Fakat hemen akabinde yirmi altı Temmuz'da yirmi beş baz puan bir faiz artışıyla yine güçlü bir dolar endeksi göreceğiz ve ons altında da yine gerileme, gerilemeler gözlenecek. Yani ons altından gram altına çok sınırlı bir fayda olacak. Tek beklentimiz gram altının yükselmesi için dolar T L kurunda belli miktarlarda yükselmek. yirmi sekiz otuz seviyeleri dolar T L kurunda zaten gelecek. Bunu biliyoruz. Bu geldiğinde dediğim seviyeler bin altı yüz ellili seviyeler gelecek. Dolar T L kurunun da şu sıralar yaz dönemi olduğu için çok aşırı bir şekilde, hızlı bir şekilde yükselmemesinin en büyük nedenlerinden biri turizm gelirleri. Biliyorsunuz güzel bir e, turizm sezonu geçiriyoruz. Bu bizim e, Merkez Bankamızın elini güçlendirdiği için e, dolarla dolar seviyesini uygun e, tutmak için cephanesi çok, öyle diyelim. Gram altınımızı satalım mı yoksa e, gram altın alalım mı? Arkadaşlar gram altını satacak özellikle uzun vadeli bir yatırımcıysanız ve satıp bir şey almayacaksınız, daha çok yükselecek bir yatırım bulamıyorsanız, yatırım aracı bulamıyorsanız gram altını satacak bir durum yok yatırım tavsiyesi olmadan. E, gram altın kısa süreli dolara bağlı olarak yatay seyretse de e, bilemediniz bir ay iki ay sonra ya da işte yılın son çeyreğinde, e, sonbahar sonu kış başlarında yine e, gram altın kazandıracaktır yatırımcısına. Zaten sene sonu beklentimiz iki bin T L ile kapatmasını bekliyorum iki bin yirmi üç yılını arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Peki gram altın almalı mıyız? Gram altın her zaman uzun vadeli bir yatırımcıysanız, uzun ve orta vadeli yatırımcıysanız gram altını her zaman alabilirsiniz. Fakat kısa vadeli alıyorum derseniz bu aralar e, gram altın Veya herhangi bir enstrüman çok yükseldiğinde alırsanız bunu kısa vadede satmanız gerekiyorsa mutlaka zarar edersiniz arkadaşlar. Uzun, orta ve uzun vadeli yatırım yapıyorsak her şey her seviyeden alınır. Fakat kısa vadeli yatırımlar borçla, harçla, krediyle alınmış kısa vadeli yatırımlar herhangi bir düzeltmeye denk geldiğinizde sizi zarara uğratabilir. Bu yüzden bu yüzden yatırımlarımızı yaparken orta ve uzun vadeli olmasına dikkat edelim. Kısa vadeli yatırımlar için de mutlaka düzeltmeleri bekleyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğeni bırakmanızı rica ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Karlı, mutlu günler dilerim.